Evet Uğur Taki Tatlı'dan selamlar. Hologramlı kartlar ve 14 artı 1 hologramlı kart. Evet açıyordu. Açıyordu. Uğur Taki Tatlı'da açıyordu. Hoş geldiniz.
Bir buçuk vereyim sen bir.
Evet hologramlı geliyor. Geliyor ve
Beraber savaşı yapacağız.
geldi. Gonzales. Gonzales galiba yüksek baksana. Şey 428.
Evet. Buna da geldi aynısı.
Geldi mi ona da?
Evet. Aha bir tane bana da Icardi geldi.
Icardi, Icardi pardon. Icardi nereden çıktı?
Icardi.
Icardi.
Abi
Mauro Icardi.
ben şunları bıraksam olur mu?
Ne yapacaksın?
Geri.
Ne yapacaksın?
Beğenmedim tadını.
Onun yerine?
Yok normal para.
Dört buçuk. Koy.
Ay bunu çıkartamadım. Çıkartır mısın?
Çıkartırım.
Oh! Thierry Henry ile Vinicius geldi.
Hemen geliyor. Ya.
Abi bunlar kaç para?
8.
Bu.
Geliyorum hemen geliyorum. Şu video bitsin.
Şu kaç para?
Aa Muslera.
Muslera geldi. Evet 330 puan.
Kanka sulanmak için yapılıyor ya zaten.
Buradaki tatlıda paketler açıyoruz. Açıyorduk. Evet bir tane daha geldi.
Icardi geldi.
Icardi bir tane daha geldi.
Dur oğlum şunu açsın.
14 artı 1 geliyor birazdan. Son iki taneden sonra 14 artı 1 geliyor.
Ah. 14 artı birimi bırak.
450 Maradona gelmiş.
Evet.
450 puan.
Beni niye aramadın?
Evet açıyordu.
Neden ne diyorum ya? Ben senin arkadaşın değil miyim?
Ya Vinicius geldi yine.
Ben de ben de yapamadım.
Ve 14 artı 1 açıyoruz şu anda. Dırırıdım. Ne geliyor? Evet ne geliyor? Açıl açılıyordu. Açılıyordu. Hadi bak hologramda ne geldi?
Yusuf Yazıcı geldi.
Yusuf Yazıcı geldi.
Oliver Kahn gel. Aa Messi.
Cüzdanın içi. Messi geldi.
Neymar.
Neymar geldi.
Ben yeter.
Hakan geldi.
Neuer.
Bunları Cengiz geldi.
Ronaldo.
Ronaldo geldi. Evet. Uğur Takı Tatlı'ya gelin. Paketlerinizi açalım.